Herkese merhaba. Halil İbrahim Ceyhan İstanbul'da binicilik dersleri almaya devam ediyor. Kulağımıza çalınan dedikodulara göre Halil İbrahim Ceyhan bir sinema filmi için çalışıyor. Ama bence Emanet dizisinde ilerleyen bölümlerinde Yaman'ın Seher ve Yusuf'la yaşamak istediği çiftlik evindeki çekimler için hazırlık yapılıyor. Halil ve Sıla'yı çok özledik. Benim gibi düşünenler videoyu beğensin lütfen. Biz Halil'in tatil yaptığını düşünürken o hala çalışmaya devam ediyor. Belki de bu yüzden Halil çabucak zirveye ulaştı. Sizler ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.